어또돌아보이시야이적 자. 그니까아 근데 아 Ne, ya, şey ne güzel maşallah, her şey yakıştı. Ne güzel bir sınıfmış burası. Bunları öğretmeninizle beraber size anlatacak öğretmeniniz. Evde de inşallah çalışacaksınız tamam mı? Daha zeki, daha akıllı öğrenebilmeniz için bunları bir Belediyesi olarak sizlere hediye ediyoruz. Bunu iyice oku tamam mı evde? Tamam. Çevir çevir. Çevir bakalım, indire bakalım, indire. Birincin. Hadi anne. Çevir onu, çevir, tırın, çevir, indire. Ya oraya bak, şöyle bak. Jens'un ağrıyor. Gülen ben, gülen ben. Ama teşekkür etmeyi unutursun ama ya. Geç kaldım geç. job. Çevir. Yok gerekten. Hayır. O yüzden bize getirdiği kitapları çok beğendik. <laughs> <güzeldi. Gülüyor>